Herkese merhaba arkadaşlar, ben OyunKanalıHD'den Yasan. Bugün bir, yine bir indie korku oyunu olan No Escape ile karşınızdayız. Oyunun grafik motoru Unity. Başka bir şey söylememe gerek var mı bilmiyorum. Oyuna başlayalım o zaman. Ah, süre tutayım. Aslında kısa olur da bunlar. Niye? Artık alıştım. Burada da tabii efsanevi vazgeçilmez çayım var. Ama aslında hiçbir webcam'li video çıkmadı ama şapur şupur seslerimi duyabilirsiniz geçen videolarda. Çay içeceğim. Sabahın bir körü. Kalktık işte. Şimdi burada ne yapıyoruz? Ha. L M B L, left L M B neydi lan? L M B L M B bu muydu L M B? Şöyle alt yapsak. Left mouse button. Olabilir mi? Left mouse button. Olabilir mi? L M B neydi ya la? Şimdi şöyle sırayla basacak mıyız? Hop. Shift miydi? C T R L Alt G R Alt C T R L Shift Caps Lock. O da değil. Bu. Ne yapayım kardeşim, ne yapayım? Uhuhuhu. Left mouse button'muş. Admission Port Willis Washington Mail White about otuz beş, evet. otuz beş years. thirty-five. Suffering of religious man. Adamın şeylerini anlatıyor. He is stupid. Aptalmış. Lying in a nude condition on the floor. Yalan malan söylüyormuş. He imagines that deceased Jesus Christ. Rahipler falan gördüğüne inanıyormuş. Ee, will be kept locked. Onu şey yapmışlar. Kilitli bırakmışlar. Açlığa terk etmişler sanırım. Öyle diyordu. Ama o zaman ne? Kapıyı açalım. Açalım mı? Açmayalım mı? Anahtar gel sen. Jump scare var galiba. Kapıyı kapayalım. Oyunu başarılı bence. Burada bir... Ya okuyamadık, kaçırdık ya. Galiba bütün notları topladığımızda başımıza bir şeyler gelecek. Aç bakalım. Ya bu Slenderman tarzı bir şey herhalde ya. Notları topladıkça başımıza bir şeyler musallat olmaya başlayacak. Al.
Al. Yok bir şey yok. Buradan çıkabiliriz. Ben bu mankenler kapandı mı? Kapandı, iyi. Yoksa Allah'ını sikeyim. Nereye geldim lan? Lan oğlum. Kapat. Kapat. Ya yine okuyamadık. Ah. Nereye geldim lan ben? Lan oğlum. O pil. O P G G easy. Şurada bir baksam pil var mı? Neyse ya. Şunu açalım. Burada kötü bir şeyler olacak. Gel bakalım. Allah. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamet. Kapıyı açamamam normal bir şey mi? Ananı s- Korkuttu ibne.
Sesler çok kötü ya. Aç şurayı. Ne pil pil. Vallahi pil. Pil. Şu an mektup mektup falan. Bir şey yok mu ya, not. Ne mektubu, not işte. Harika. Ya bir yapma be. Aha. Ay yine kaçırdık. Niye böyle şeyler yapıyorum ki? Hep kaçırıyorum ben onları. Aha pil pil pil. Woohoo! Baby baby. Arkadaş bence beni bırak. Manyak mısın sen ya? Ha! Not! Your request is denied. You Willis Washington has shown great improvement since he learned no care. Ya bir şeyler yazıyor, bizi memnun etti falan filan diyor galiba. Hiç uğraşamam hiç yani. Uğraştırmayın beni. Burası bir hastane bence. Kaç not bulduğumu da bilmiyorum ki. Onları alamıyorum. Şu an iki ya kalbim öyle bir atıyor ki. Beş notu bulmuş. Yani indie korku oyunudur, amatördür deyip geçmemek annen lazım. İndie korku oyunu deyip amatördür deyip geçmemek lazım. Buradan ben açıkçası bunu öğrendim. Aç kapıyı yavrum. Son not mu lan? Son not. Yemin ederim son not. Ya değilmiş ya. Heyecan yaptım ben de ya. Of. Geldik mi buraya? Gelmemiş. Gelmişiz. Burada her kapıyı açmışız burada. Burada açmışız açmışız. Şuna bak, şuna ürkülür lan. Şu çayı içeyim bir yudum.
Ah. Ah. Tamam, içtim. Güzel enerji verdi bana. Sıcakmış da lan. Ama bak gelmemişiz buraya, bak bak bak. Hop, doldur yeni bir tane. Şimdi aksiyon dorukta bak. Aç yavrum. Yok, sıçtık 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 biliyor musun? Oha, exit. Bitti mi? Bitme, bitmedi mi? Bit, bit. Bit. Ne? Ne oluyor? Bir, altı, altı, bir. Yeniden mi başladı? Yeniden mi başladı? Yeniden başladı. Alın lan bunu. Ah, bir videonun daha sonuna geldik yani. Aslında kısa da olmamış. on dakika falan olmuş. on bir hatta. Ah. O zaman böyle de. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve başka indie korku oyunlarının gelmesini istiyorsanız, yani indie korku oyunları serisinin devam etmesini istiyorsanız beğeni, beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.